Tevekkül nedir? Tevekkül aslında birine kendini emanet etmek, birine güvene dayalı olarak kendini onun kontrolünde hissetmek, onun güvencesinde hissetmek. Tevekkülle ilgili Kur'an-ı Kerim'de 40'tan fazla ayet-i kerime var. Ve kefa billahi vekiladan ve tevekkel diye başlayan ayetlere ve alallahi felyetevekkelil müminun ve alallahi felyetevekkelil mütevekkilun gibi ayetlere varıncaya kadar. Tevekkül miskin miskin yatıp olacakların gelmesini beklemek değildir. Tevekkül güvene dayalı, inancı güvene dayandıran insanların inandığı değerleri benimseyerek o değerlerin ondan yapmasını istediği fedakarlıkları yaparak büyük kudretin sahibi olan Allah'a güvenmek demektir. İman onun için bir tevekkül kurumudur. Ve alallahi felyetevekkelil müminun. Müminler sadece Allah'a güvensinler. Tevekkül tedbiri içeren bir kavramdır. Yani inandığımız ilahi kudret bizi hangi noktalarda inşa etmişse o inşa edildiğimiz noktalarda elimizden gelen her şeyi yapmamız ve işin sonunda bizi aşan noktalarda Rabbimizin kudretine teslim olmamız, tevekkül budur. Tevekkül miskin miskin yatarak kaderine razı olmak değildir. Kader alemi Rabbimizin bir ölçüyle yaratma sıfatıdır. Dolayısıyla tevekkül o kudrete sonuna kadar güvenmeyi içerir ve güvenirken de yapmamız gereken fedakarlıkları yapmış olmamızı bizden bekler. Hz. Musa etrafındaki az sayıdaki mümin delikanlıyı bilgilendirdiği bir pasajda Yunus suresi 84. ayette diyor ki Hz. Musa ve kâle Musa ya kavmi in kuntum amentum billahi. Ey kavmim, siz eğer Allah'a inanıyorsanız fe aleyhi tevekkelu, sadece Allah'a güvenin. İn kuntum müslimin. İnanıyorsanız güvenmelisiniz. Allah'a ne kadar güveniyorsanız o kadar inanıyorsunuz demektir. Müslümanların en büyük problemlerinden biri inandıkları Allah'a inandıkları oranda güvenmemeleridir. Güvenmemeleridir. Oysa iman inanılması gereken değerlere inanmak, inanılan değerlere güvenmek, kendini güvende hissetmek ve çevresine güven vermek demektir. Mümin de inanılması gereken bütün değerlere inanan, inandığı değerlere güvenen, bu sayede kendini güvende hisseden ve çevresine güven veren insandır.
Belki sırf bu nedenledir ki Peygamberimiz Müslümanı tanımlarken el müslimu men selimel müslimune min lisanihi ve yedih. Müslüman elinden ve dilinden diğer Müslümanların, diğer insanların güven duyduğu insandır. Hatta birbirimize selam verirken selam aslında bir güven ilanıdır. Selam bir güven telkinidir. İnsanlar birbirlerine güvenlerini ilan etmek üzere selam verirler. Bu selam üzerinden ya bir dostluk, bir kardeşlik parolası dile getirirler. Tevekkül o anlamda hayatı çepeçevre kuşatan en önemli kavramlardan bir tanesidir. Ancak boşu boşuna yan gelip yatarak değil, tedbirin, tevekkülün parçası olduğunu bilerek ona göre hareket edip şuurlu bir şekilde, bilinçli bir şekilde ilahi buyruklara sarılmayı gerektiren bir kavramdır. Ve vekil olan sadece Allah'tır. Vekil olarak bize yetecek olan sadece o Allah'tır. Peygamberimiz bile insanlarla ilgili herhangi bir vekalet noktasında görevlendirilmemiştir. Ve ma ente aleyhim bi vekil. Sen onların üzerinde hiçbir şekilde vekil değilsin. Vekil sadece Allah'tır. Ve vekil olarak ve kefa billahi vekila, vekil olarak Allah yeter buyruğu bizim vekili de tevekkülü de doğru anlamamız gereken noktalardaki bilinç inşamızın unsurları arasında bu ayetleri de sizinle paylaşmış olayım istedim.